Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь.
Sor bakayım annene, hızlı gelin sever mi?
Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel küçük kızlar yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kimyasal X. Böylelikle Powerpuff Girls doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak Blossom, Bubbles ve Buttercup yaşamlarını suç ve kötülüklere karşı savaşmaya adadılar.
Oh my love, my lover, I belong to you. Oh my love.
Peruş ayıymış, kalpli balonmuş, hiç almasa olur mu? Al sana 14 yıl.
I'm flaming furious! This is fine. Haha, you got roasted. Yikes! Woo, guess I'm famous now. Woo, muy caliente. Fire fuel!
5, 4, 3, 2, 1. Level up, level up, level up, level up, level up, level up.
Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Acı çekiyorum, hep bir sorun var.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Stranger.
Gökyüzünde yıldız çoktur ama ay bir tane, yeryüzünde insan çoktur ama kardeş bir tane.
Ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts.
It's not even summer. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness? After we get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
Buddy? Are you freaking kidding me?
Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor.
Hey, mambo, mambo
あんたまともじゃない。
かもな。
Я говорю нет, но люблю.